He bak şimdi de seviyor eşek sıpasına bak. Dillere bak baba. Şırlap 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 şırlap. Çok seviyorum seni. Ölürüm ben sana. Babacına merhametini gösteriyor. Güzel kızım. Bal tatlım. Bal tatlım. Şefkatli kızım. Şu yüzün aynı benim babaanneye benziyor. Kız. <laughs> Yerim seni, yerim seni, yerim seni, yerim seni, yerim seni, yerim seni. Ağzın büyük güzel. Yaradan Allah ne güzel yaratmış. Güzel kızım, bal tatlım. Ay, ben de seni seviyorum, ben de seni seviyorum aşkım. Güzel kızım. Pam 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 pam, yumuş, yumuş. Bal tatlısı yumuş, bal tatlısı yumuş, yumuş yumuş yumuş. Kız bak bir yandan saldırıyor, ısırıyor, ondan sonra öpüyor. Eşek sıpası. Hem dövüyor hem seviyor. Ana. Küçük ana. Küçük ana. Gözlerini kurban. Astırma. Bak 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 babanın eşeğin sıpası, babanın çarkına diyeceksin, olmayacak. Isırma kız, köpek.